Herkese merhabalar, BİM Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak 6 parça oluşan sosluk melaminlerle başlayalım. Ürünlerin fiyatları 25 TL. 6 parça oluşan Paşabahçe marka ince belli çay bardaklarının fiyatları 12,50. Şık görünüşe sahip ahşap kahvaltı sunum setinin fiyatı 72 TL. 16, 18, 20 cm ebatındaki üçlü tava setinin fiyatı 50 TL. Paşabahçe'den 3 parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 17,50. İkili set halindeki cam baharatlıkların fiyatları 12,50. Pasta setinin fiyatı 25 TL. Aynalı sekizgen şeklindeki tepsinin fiyatı 50 TL. 23 cm ebatındaki yuvarlak şeklindeki bambu servis tabağının fiyatı 39,50. Tekli kase setinin fiyatı 15 TL. Hisar markasına ait 30 parça oluşan çatal kaşık bıçak takımının fiyatı 249 TL. Seramik bıçaklı cam ve ötücü değirmeninin fiyatı 20 TL. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı 30 TL. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. İkili set halindeki şık görünüşe sahip porselen kahve fincan takımının fiyatı 44,50. Farklı renk seçenekleriyle karma mandal sepetlerinin fiyatları 17 TL. Rakle markasına ait 6 parça oluşan altın yaldızlı meşrubat bardağı setinin fiyatı 40 TL. Rakle markasından 6 parça oluşan altın yaldızlı kahve yanı su bardaklarının fiyatları 30 TL. Yedek tuvalet kağıtlık ve fırçalığın fiyatı 80 TL. Askılı fincanlığın fiyatı ise 20 TL. Sizlerden ricamız ürünler hakkındaki yorum ve görüşünü lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 29 cm ebatındaki tel süzgecin fiyatı 40 TL. Hisar Optima'dan çelik çaydanlığın fiyatı 149 TL. Farklı renk seçenekleriyle çay kahve saklama setinin fiyatı 30 TL. Şık servis tabaklarının fiyatları 13 TL. Plastik konserve kavanoz hunisinin fiyatı 10 TL. İki parça oluşan bölmeli saklama kabı kahvaltılık takımının fiyatı 50 TL. Bölmeli beslenme kutusunun fiyatı 40 TL. 28 cm ebatındaki döküm granitten kare ızgara tavanın fiyatı 90 TL. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı 12,50. 40 cm ebatındaki Gülsen markasından mega flanşlı derin tencerenin fiyatı 169 TL. Nehir markasından 5 parça oluşan kepçe kevgir takımının fiyatı 70 TL. Baton kek kalıplarının fiyatları 37,50. 12 parça oluşan ahşap görünümlü plastik askıların fiyatları 27,50.
Çok fonksiyonlu soğan sebze dilimleyici makinenin fiyatı 75 TL. Dörtlü set halindeki saklama kaplarının fiyatları 60 TL. 2 yıl firma garantisine sahip Relax çelik termosun fiyatı 80 TL. 6 parça oluşan şık görünüşe sahip karma pasta takımının fiyatı 80 TL. 13 parça oluşan çini desenli renkli çay setinin fiyatı 40 TL. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımının fiyatı 120 TL. Sizden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Kale markasına ait döküm gözleme tavalarının her birinin fiyatı 90 TL. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı 10 TL. Şık görünüşlere sahip klozet takımının fiyatı 60 TL. 8 parça oluşan baharat setinin fiyatı 70 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan pratik doğrayıcının fiyatı 42,50. Farklı desen ve renk seçenekleriyle ikili banyo paspas seti klozet takımının fiyatı 50 TL. Yanmaz yapışma özelliğe sahip silikon fırın eldiveninin fiyatı 26,50. Simo markasına ait yumurta pişirme haşlama cihazının fiyatı 60 TL. Singer marka el dikiş makinesinin fiyatı 50 TL. Mini boydaki altılı set 2 ayaklı kahve yanı bardak setinin fiyatı 17,50. Bambu kapaklı mini boydaki porselen tencerenin fiyatı 47 TL. 200 x 230 cm ebatındaki çift kişilik pikelerin fiyatları 77 TL. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik pikelerin fiyatları 46,50. Granit sık dilimli kek kalıbının fiyatı 60 TL. Ekstra telalı yorgan hurcunun fiyatı 20 TL. %100 pamuktan iki parça oluşan erkek bornoz setinin fiyatı 87 TL. Şeffaf raf ve dolap örtüsünün fiyatı 42,50. 10 parça oluşan mont fermuarının fiyatı 27,50. 3 bıçaklı ipli el rondosunun fiyatı 25 TL. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Pratik dolma biber kaba koyacağının fiyatı 7,50. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı 15,90. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtasının fiyatı 19,90. Kiwi markasından pilli led ışıklı baharat öğütücü aletin fiyatı 60 TL. Tencere tava kapak düzenleyicinin fiyatı 16 TL. 12 litre iç hacmine sahip pedallı krom çöp kovasının fiyatı 60 TL. Farklı desen seçenekleriyle spatula çeşitlerinin fiyatları 10 TL.
Çift kişilik fitlet sıvı geçirmez aletin fiyatı 54,90. %100 pamuktan kaymaz koltuk örtüsünün fiyatı 47 TL. 160 x 220 cm ebatındaki pudra renkteki leke tutmaz dersiz masa örtüsünün fiyatı 37 TL. 120-180 cm genişliğe sahip kaymaz taban özellikteki halının fiyatı 63 TL. Tabak kurutma aparatının fiyatı 20 TL. Üçlü set halindeki cam bambu kapaklı kavanoz setinin fiyatı 42,50. Beyaz renkteki çömlek cezvenin fiyatı 50 TL. Raf altı kağıt havlu askısının fiyatı 17 TL. Altılı set halindeki borosilikat kuplu kahve fincan takımının fiyatı 100 TL. Farklı renk seçenekleriyle kesme tahtaların her birinin fiyatı 60 TL. Kapaklı rende kasenin fiyatı 40 TL. Kadın yüksek tabanlı spor ayakkabının fiyatı 50 TL. Şık görünüşe sahip ayaklı fincanın fiyatı 20 TL. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Yağ süzgecinin adet fiyatı 4 TL. Lav markasına ait kare şeklindeki desenli saklama kabı setinin fiyatı 10,50. Katlanabilir özelliğe sahip alüminyum kap masasının fiyatı 149 TL. 2400 Watt çalışma gücüne sahip seramik tabanlı ütünün fiyatı 145 TL. Simo markasına ait el mikserinin fiyatı 70 TL. Koyu gri renkteki bulaşık kurutma örtüsünün fiyatı 27 TL. Simo marka elektrikli cezvenin fiyatı 36 TL. Turkuaz renkteki ütü masası kılıfının fiyatı 27,50. Cırt cırtı dartın fiyatı 40 TL. Konuşan çisen bebeğin fiyatı 50 TL. Dörtlü set halindeki oyuncak metal çek bırak iş makineleri setinin fiyatı 50 TL. Dijital baskılı kaymaz taban yollukların fiyatları 50 TL. 4 parçadan oluşan çekmececi düzenleyici organizer kutuların fiyatları 13,50. Silikon kavanoz ve kapak açıcının fiyatı 23,50. 50'ye 85 cm ebatındaki havlu setinin fiyatı 27,50. 1 litre kapasiteli cam şişelerin fiyatları 28 TL. 155'e 215 cm ebatındaki tek kişilik yorganların fiyatları 47 TL. %190 cm ebatındaki pilesiz tüllerin fiyatları 57 TL. Seyyar tipi ayakkabı hurcunun fiyatı 20 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Ay desenli bebek müslüm örtülerinin fiyatları 38 TL. Emaye közmatik közleme tavasının fiyatı 17,50. 18 parça oluşan meşrubat ve kahve yanı bardak takımının fiyatı 80 TL. Simo marka elektrikli dik süpürgenin fiyatı 150 TL.
İkili set sahneki borosilikat yağdanlıkların fiyatları 45 TL. Peluş postalılar da var, bu ürünlerin fiyatları 33 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan kalorifer peteği fırçalarının adet fiyatları 10 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.